Şöyle çekerek gidelim bakalım. Yani bu Los Angeles'ın en güzel sokakları burada. Yani burası çok elit. Yani bütün sanatçıların, şarkıcıların oturduğu veya ailelerinin oturduğu yerler.
Sağa dönün.
O yüzden hani burası bayağı bir elit. Seviyorum buraya da gelince böyle çekiyorum. Hoşuma gidiyor. İnsana huzur geliyor böyle burada. Tabii hem çekiyorum hem araba kullanıyorum. Bir taraftan da navigasyonu dinliyorum, dikkat ediyorum. Yine stop sign'lar var burada. Duracağız mecbur. Ondan sonra biz durduk. Gelen giden yok. Karşıya devam. Geçeceğiz. Çok güzel ya. Yemin ediyorum var ya. Burası. İlk geldiğim zaman bir sipariş götürmüştüm. O zaman yeni çıkıyordum bir arkadaşımla beraber. O söyledi bana. Götürdüğüm ev Paris Hilton'ın annesinin eviymiş. Yani Paris Hilton'ın kendisi oturmuyordu ama annesinin babasının eviymiş. Oturduğu yermiş. Öyle yani. Çok güzel burası ya. Ondan sonra.